Vücut sıcaklığımız nasıl ayarlanıyor? Vücut sıcaklığımız artarsa ve düşerse neler oluyor? Eğer vücut sıcaklığımız artarsa, sıcak hava ya da fazla hareket sonucu vücut ısısı artınca bu bildirim beynimize gidiyor ve hipotalamus da termostat soğutma işlemini başlatıyor. Vücudu soğutmak üzerine terleme başlıyor. Yani biz terlediğimiz zaman demek ki bu terlemeyle beraber vücut ısımızı düşürmeye çalışıyor. Çünkü su buharlaşınca ne çıkıyor beraberinde? Isıyı da götürüyor o yüzden. Derideki kan damarları genişliyor. Sıcak kanla dolu olan kılcal damarlar ısıyı buharla dışarı veriyor. Vücut ısısı böylece düşünce termostat soğutma işlemini sonlandırmış oluyor. Vücut dengesinin korunması için vücudun ısısı 36,5-37 derece olması lazım. 36-38 arasında vücut bu şekilde deniyor. Düştüğünde ne oluyor çok soğuklarda? Vücut ısısı düştüğü zaman soğuk hava nedeniyle vücut ısısı düşüyor. Karda, buzda diyelim. Hipotalamus da yine termostat ısıtma işlemini başlatıyor. Derideki kan damarlarını daralarak vücudun yüzeyden hayati organlara doğru gitmesini sağlıyorlar. Yani kan damarları daralıyor ve böylece ne oluyor? Titremeye başlıyoruz ya hani. Kaslar hemen kasılıyor, titremeye başlıyor ve ısı yükselmiş oluyor. Ve böylece tekrardan vücut ısısı artıyor. Tüylerimiz diken diken olur hani. Bu şekilde vücut ısısı gerçekleşiyor. Kolay Biyolojime abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenirseniz teşekkürler.